Sen olursun bizden biri, sen istersen. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Sen olursun bizden biri, sen istersen. Mucize gece, kayan yıldızlar bizi bekliyor, yeni macera. Haydi gel, zor da olsa yeter gücümüz. Hayallerimizle renk vermeye dünyaya. Ellerimiz uzayda. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Winx, sihirsin sen Winx, yıldızlar içinde Winx, macera burcundansın Winx, ışık ve alevsin Winx.
Bloom, Sky'ın Diaprona'nın büyüsünün etkisinden peri tozuyla kurtulup kurtulmadığını bilemeden ondan ayrılıyor. Bloom'un bu sorusu beklemek zorundadır. Çünkü yeni bir tehlike gelmek üzeredir. Alfea kuşatma altında.
Bir ses dalgasına karşılık vermenin en iyi yolu sadece bir tosolaya dönüşmektir. <laughs>
Görüşmek üzere profesör.
Ne?
Hmm. Nasılsın?
Çok gerginim. Hala Brandon'dan haber alamadık biliyorsun. Ve bu çok üzücü. Onu bütün o nöbetçilerle mücadele ederken Heraklion'da bıraktım.
Beni merak etme Stella. İyi olacağım.
Merak etme Stella, Sky'ın ona iyi bakacağından eminim.
Hey Flora, bitkisel bir ilaç hazırlayabilir misin? Sakinleştirecek ve moralini düzeltecek bir şey.
Siz bana bırakın. Hazır.
İkinizin de kendinizi suçlamanıza gerek yok. Elinizden geleni yaptınız. Sky'ın etkisinde kaldığı sihri bozdunuz.
Dinle. Daha bunu bilmiyoruz Tekna. İşe yaradığını öğrenmenin bir yolu yok, tamam mı?
Her şeyin yoluna girdiğinden emin olana kadar oraya gidemeyiz.
Evet, son ziyaretimizden sonra Eraklion'un kraliyet askerlerinin kabul etmeyin listesine girmişizdir herhalde, öyle değil mi?
Evet. Eğer yeni haberler alırsam ilk öğrenecek olan siz olacaksınız.
Bakın, her şeyin harika olacağından kesinlikle eminim. Ve şimdi hadi bakalım fondip yap Bloom.
Hı? Hmm.
Andros, su gezegeni, birçok deniz ve büyük bir okyanusun kesiştiği yer. Hepsi de uçsuz bucaksız, derin ve sıkıcı. Bunu bir süredir söylediğimi biliyorum ama bu kez ciddiyim. Buradan gidiyoruz. Bundan çok daha iyilerini hak ediyoruz.
Lord Darkar'ın eski saklandığı yere yerleşebiliriz.
Ve bir köstebek gibi yerin altında mı yaşayalım? Hayır, sağ ol.
Size büyük bir yer lazım, kaliteli bir yer.
Tarihle ve güçlü karanlık büyülerle dolu eski bir şatoya ne dersiniz? Mesela Bulutlu Kule Şatosu gibi.
Hmm, cadı okulu çok ilginç. Bunu sevdim. Evet, onu kara büyüden koruyan bir sihirle savunuluyor. Sizce kinayeli değil mi?
Bizim için yuvaya dönmek gibi bir şey.
Tabii Bayan Griffin'in hoş geldin kutlaması yapmayacağından emin olabilirsin.
Şu ihtiyar Bayan Griffin, Bulutlu Kule'nin ünlü müdüresi. Onunla halletmem gereken eski bir sorunum var. Aa evet. Uzun bir hikaye. Bir gün size anlatırım. Belki de Bulutlu Kule'nin şöminesinin karşısına geçtiğimizde anlatırım. Şimdi bu kapıdan geçtiğim anda sihirli boyutun en büyük büyücüsü olmaya bir adım daha yaklaşmış olacağım.
Hey, şuraya bakın. Onu dışarıda bırakamayız. Ben gidip alacağım. Buraya gel küçük ceylan. Korkma, hadi. Hadi bu tarafa gel. İşte bu. Korkma, artık her şey yolunda.
Ondan hiç korkmuyorum.
Ah!
Ama belki de sizin korkmanız gerekiyordur.
Ne, neler oluyor? Sen kimsin? Geri çekil, geri çekil.
Ah.
Ah!
Bir koruma büyüsünün kendi kuralları vardır. İlk kuralı kapıyı asla düşmanına açmamaktır. Onu içeri davet ettiğiniz anda büyü sonsuza kadar bozulmuş demektir. İyi kalpli bir cadı yenilmeye mahkum bir cadıdır. Cadılık dersinizi alın ve bir dahaki sefere bir ceylan gördüğünüzde hemen kurt olun.
Hı?
<clears throat> Seni yeniden gördüğüme sevindim dostum. Beni hatırladın mı?
Ne cesaretle bana dostum dersin.
Büyünü bana karşı kullanmaya kalkma Griffin. Hiçbir işe yaramayacaktır. Omega boyutunda kaldığım süre boyunca eskisinden çok daha sağlam ve güçlü oldum.
Burası benim okulum Valtor. Defol git buradan.
<laughs> Üzgünüm Griffin. Bulutlu Kule'de emirleri artık ben veriyorum.
Olamaz, Trix gelmiş.
Burada ne işiniz var? Artık burası sizin okulunuz değil.
Şey, buna katılamayacağım. Artık okulumuz.
Valtor!
Griffin benim mahkumum. Direnmeniz nafile. Bana katılın. Valtor'un işaretini alın. Bulutlu Kule ve sihir sırları. Elinizde ne varsa artık bana ait ve zaferin tadı çok güzel.
Bunun için cezalandırılacaksın Valtor ve siz üçünüz de hainliğin bedelini ödeyeceksiniz.
Ya ya ya, gevezeliğin sıktı artık.
Onlar da aynen senin olduğun gibi hainler.
Bu bir yalan.
Gerçekten mi? Bütün cadıların anneleri olan üç atamızın emrinde seninle beraber savaştığımız zamanları hatırlıyor musun? Korkutarak yönetebilelim diye seninle beraber karanlık sanatları çalışmıştık. Sihirli evrenin bütün krallıklarını fethedecektik. Ama tabii ki sen kaçıp en kötü düşmanımız ışık ortaklığına katılana kadar. Ve ben onlar yüzünden en acı bozgunu yaşadım. Ve bunu hiçbir zaman unutmadım.
Ben sadece vicdanımı dinledim. Geçmişteki hatalarımı telafi etmeye çalışıyordum.
Sen bir haindin Griffin ve bu yüzden sonsuza kadar kilit altında kalacaksın. İlk yıkılan sensin. Şimdi de diğerlerinin peşine düşeceğim. Ve ışık ortaklığı sonsuza kadar yok olana kadar da durmayacağım.
Bu çok garip. Vizgiz fırtına tahmininde bulunmamıştı. Bu bulutların hiç hoş bir görüntüsü yok. Koruyucu kalkanı aktive etsem iyi olacak.
Aa, fırtına çıkacak.
Merak etmeyin kızlar. Sihirli bariyer sadece kara büyülerini durdurmuyor. Aynı zamanda yağmur da geçirmiyor.
Bunun normal bir fırtına olmadığını biliyordum.
Bunlar Bulutlu Kule'nin cadıları.
Neden bize saldırıyorlar? Artık arkadaş olduğumuzu sanıyordum.
Bayan Faragonda.
Haklıydım. Yıldırım sihirli. Bunu yapan Valtor, bu marka onun işaretidir. Toparlanın kızlar, bizim yardımımıza ihtiyaçları olacak. Tabii bizim de onlara.
Faragonda.
Siz ikiniz hemen gidip tüm perileri toplayın ve savaşa hazırlanın. Acele edin. Valtor.
Tekrar görüştük Faragonda. Ama bu kez ışık ortaklığındaki savaşçı büyücülerin yanında değil.
Bulutlu Kule'nin kızlarına sihir yapmışsın.
Her zaman ikna edici biri olarak tanınmışımdır ve onların yardımıyla Alfea'nın sihir hazineleri olan senin güçlü formüllerini ve gizli büyülerini alacağım ve onları daha önce olduğum kişi olmak için kullanacağım. En büyük büyücü.
Oh, hayır, hayır. Ne dediğimi duydun mu? Asla. Hayır.
Aa, bakın Valtor'la kim savaşıyor?
Birinin bu adama haklamasının zamanı gelmişti zaten.
Bu biraz canını acıtabilir Faragonda. Yaşlanıyorsun Faragonda. Eskiden kimsenin seni bu kadar kolay yenmesine izin vermezdim.
Yaşlı olabilirim ama yine de kendimi savunabilirim.
Ah. Griffin bana yenildi. Şimdi de senin yenilme zamanın.
Eğer ona zarar verirsen yemin ederim.
Ah!
Oh!
Şu cadıları durdurmalıyız. Hadi başlayalım artık.
Sihirli!
Enchantix!
Harika, bir evren, harika, Enchantix, inanılmaz şeyler, inanılmaz güçler, Winx, Enchantix.
Sihirli kalkan!
Ses dalgaları!
Parıltı tozu.
Kafes ışığı! Layla bak, şu ormandaki Bayan Paragon da olmalı. Baksana. Layla!
Ne?
Nereye gidiyorsun?
Bir şeyler yapmamız gerek. Onu Valtor'un karşısında yalnız bırakamayız.
Bize burada ihtiyaçları var. Ayrıca Bayan Paragon da kendini savunabilir tatlım.
Sence ne olmuş olabilir?
Onun işini bitirdi. Tıpkı bizim size yapacağımız gibi.
Dağılmayın. Birbirinize yakın durun. Ve kim olduğunuzu unutmayın. Siz perisiniz ve periler cadılardan korkmaz. Kızlar, siz Palladium'u takip edin.
Şimdi okulun çevresine yayılın. Yeni bir sihirli bariyer oluşturacağız. Beni takip edin.
Cadıları buradan uzak tutacağız. Elinizdeki tüm sihri kullanın. Özellikle de büyü koridorlarına asla ulaşmamalıdır. Ne pahasına olursa olsun büyülerimiz koruyucu olmalı. Hayatımıza mal olsa bile.
Sihir akımı yayıl ve parılda. Karanlığı geri tep. Saldırıları defet. Perileri koru ve şeytanı ortaya çıkar. Şimdi güç verin.
Yeni bir sihirli bariyer.
Hiç orijinal bir şey değil.
Ellerinizi verin kızlar.
Herkes pozisyonlarını korusun. Daha işimiz bitmedi. Eğer onları durdurmak istiyorsak bariyeri daha sağlam yapmamız gerekecek.
Bariyere saldırı bu sersem perileri biraz meşgul edecektir.
Biz de bu arada onların sihir sırlarını ve iksirlerini alırız. Sonra da sessizce tüyeriz.
Bariyer işe yaradı. Bravo kızlar.
İki gruba ayrılacağız ve okulun içinde devriye gezeceğiz. Cadıların sihir koridorlarına sızmasına izin veremeyiz.
Biz sağ kanadı alalım, siz de sol kanadı.
Pekala, Layla ile ben de cadılara karşı bariyerin sağlamlaştırılmasına yardım ederiz.
Şunu duydun mu? Hadi gidip bakalım.
O da neydi? Trix, içeri nasıl girdiniz?
Peri yakalamak çok kolay. Bunu daha sık yapmalıyız.
Ben Melody Prensesi Galatea. Size teslim olmanızı emrediyorum.
Prenses Hazretleri, çok heyecanlandım. Reverans yapmalı mıyız?
Ayakta kalabilirsiniz. Ses kürem sizi yere devirecektir. Aa.
Oo.
Bu kadarı yeter majesteleri.
Oo, oo.
Aa. Biz söyleyene kadar hiçbir yere gitmiyorsunuz Yitik Hazretleri.
Eğer bir buz kraliçesi olmak istemiyorsan bizi büyük koridoruna götüreceksin.
Olamaz.
Hemen şimdi.
Burada da sessizlik hakim.
Ama diğer tarafta biri var.
Bu Galatea'nın grubu olmalı.
Ama garip bir şeyler hissediyorum.
Dur, ben de bir şeyler hissediyorum. Bir tür titreme gibi. Sanki biri çağırıyormuş gibi. Baksana. Alfea'nın tüm eski zamanlardan kalma büyü sırları yakında bizim olacak. Tabii prensesimiz bizi yanlış yere götürmüyorsa. Bu krallara layık bir hata olur.
İşte burası.
Nihayet.
Şimdi açıkça duyabiliyorum bu Galatea. Çok düşük frekansta beyin dalgaları yayınlıyor. Acil durumlarda bu bir tür iletişimdir. Tıpkı bizim melodide kullandığımız gibi. Tehlikede Trix onu yakalamış ve okulun içindelermiş.
Tüm sihirli şeylerin tarihi, iksirler ve büyüler.
Güçlerinin nabzını hissedebiliyorum. Şuna bir bakayım.
Dikkat et.
Aa!
Aa! Aa! Dur Peri, don!
Hayır. Hayır, kanatlarım.
Ah, sana bizimle uğraşmamanı söylemiştik.
Aa!
Onu rahat bırakın.
Ben de bugün sizi devirme şansı bulamayacağız diye endişelenmeye başlamıştım. Bu dondurucu karşılama için üzgünüm.
Aa! Çok kitap okumayı seviyorsanız alın bunları deneyin kızlar.
Parıltı tozu.
Prenses benim Miusa. Beni hatırladınız mı? Ben de Melody'denim. Merak etme Galatea. Seni koruyacağım.
Artık şuna bir son verelim.
Sihirli kalkan.
Laura, sıra bizde.
İstersen sen vur, ben yakalayayım.
Ejderha ateş topu.
Aa, aa.
Pekala o zaman. Madem biz o gizli büyü ve parşömenleri alamıyoruz, o zaman siz de alamazsınız.
Yapma Darcy.
Ya!
Hadi çıkalım buradan.
Şu yapraklarla alevleri tutmaya çalışacağım. Bunun hiç yararı yok. Yangında bir sihir olmalı.
Ters ejderha gücü kullanacağım. Ateş bana gel. Ah, ah, ah. Cadıların yangını çok fazla güçlü. Söndürmeyi asla başaramayacağız.
Hadi çok geç olmadan buradan çıkalım.
Hey, nereye gidiyorsunuz? Gizli iksir kodları, onları kurtarmalıyız. Kanatlarımı bir hiç uğruna kaybetmiş olmayı istemem.
Prenses Galatea.
Musa yapma.
Ah!
<coughs> Yapamayacağım.
Aa, beni burada bırak. Koş.
Hayır, asla. Ah! Neler oluyor?
Bu harika bir şey Musa. Enchantix'ini kazandın. Gerçek bir peri oldun şimdi.
Enchantix ha? Bu durumda yangını durdurabilirim. Peritosu!
Ve senin için de biraz peri tozu. Madem sihir kanatlarını aldı, peri tozu bunu geri getirebilir.
Ah, kanatlarım. Teşekkür ederim Musa.
Oh. <laughs>
Evet, başardık. Evet, yaşasın. Başardık.
Artık ben de Enchantix kulübündeyim.
Aynen Faragonda'nın dediği gibi oldu. Kendini Galatea için feda ettin ve sonucunda yeni güçlerini elde ettin.
Bu kanatlar sana gerçekten çok yakışmış, çok şık bir görüntün olmuş.
Ve benim bütün dünyamı kurtardınız. Küçük hasarları telafi edebiliriz. Önemli olan hiçbir şeyin yok olmamış olması. Sizlere çok teşekkür ederim. Sizler harikasınız. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür etmek isterim. Siz olmasaydınız Trix tüm büyülerimize sahip olacaktı. Çok fazla havaya girmeyin ama sizinle gurur duyuyorum.
Alfea'daki diğer perilerden daha fazla bir şey yapmadık. Bugün kazanmamızın nedeni hep beraber çalışmamız oldu.
Ama tüm başarımıza rağmen huzur içinde oturup nöbetleri kaldıramayız. Çünkü müdüre hanım hala kayıp.
O zaman sanırım bir sonraki görevimizi çok iyi biliyoruz. Nerede olursa olsun Faragonda'yı bulmak.
Winx kapkaranlık bir ormanda kaybolmuş olan Faragonda'yı arıyor. Alfea'nın müdiresine acaba ne oldu? Tüm ipuçları bulutlu kuleyi gösteriyor. Burada Winx'i sıkı bir savaş bekliyor.
Dünyasında Winx sana yer verir, rüyalarındaki bir peri gibi. Dünyasında Winx arkadaş dolu, kalbini dinle, açın kanatları birlikte. Uçarak uzaklara, sihirli diyarlara. Hayaller ötesinde bu macera, gelecek ve geçmiş durdu artık sana. Bir büyük dalga gibi kalplere dalacaksın. Dünyasında Winx bir çiçek gibi, güneşte açan, rengi hiç solmayan. Dünyasında Winx fırtına gibi durdurulmadan taşırsın sevgiyi. İnanılmaz bir mucize, inanılmaz bir macerasın Winx.